İnsanların söyledikleri şeye niye bu kadar çok alınıyoruz hiç düşündünüz mü? Kısaca bir örnekle açıklayacağım. Şimdi mesela benim saçlarım beyaz. Biri dese ki ya rezalet bir mavi saçın var. Çok kötü, hiç yakışmamış. İğrenç. Ne derim biliyor musunuz? Benim mavi saçım yok ki. Bir şey buna alınmam, gücenmem, darılmam. Ama siz kendinize güvenmiyorsanız ve size biri derse ki ya sen bu konuda çok kötüsün ya dediğinde bir alınırsınız, gücenirsiniz. Çünkü siz de derinlerde bir yerde aslında bu konuda bir problem yaşadığınızı bilirsiniz. Bu bir sıkıntıdır. Bir insanda bir problem yoksa bu konuyla alakalı alınmaz arkadaşlar. Fark et, bak burada fark et. Çünkü sen kendini zaten doğru bir şekilde donanımlandırırsan, yani kendinle alakalı öz sevgini doğru bir yere getirirsen, birisi sana ya bence sen bu insan tarafından sevilme konusunda çok da layık olmayabilirsin. Ya da biri sana gel dedi ki sen sevilmeye layık değilsin. Sen şuna layık değilsin. Allah Allah. Ben niye layık olayım? Ben layığım, gayet biliyorum. Kendimin farkındayım. Kendimle alakalı her şeyin farkındayım. Sana işlemez o zaman. Eğer işliyorsa bil ki orada bir sıkıntı vardır ki bunu da dönüştürebilirsin. Çünkü kendini geliştirmek için sadece kendine ihtiyacın var.